Salla güzelce salla. Harikasınız. Daha yüksek. Şimdi sağ, sağ. Peki. Oturan büyüklerden de böyle destek bekliyorum şöyle. Alkışları duyabilir miyim acaba? Oturduğumuz yerden bir kalkalım şöyle. Eğlenelim birazcık. Yaklaş bu tarafa, yaklaş. Çocuklar harikasınız. Ama bütün çocuklar, buradaki çocuklar aşağıya. Diğer parça hazır olduğunda eğleneceğiz çocuklar, tamam mı? Eğleneceğiz, hep beraber eğleneceğiz. Ver bakalım müziği. Bütün büyükleri de bekliyorum ayağa. Bütün büyükleri de. Bu taraf kalktı ayağa. Sıra bu tarafta. Çocuklar elleri kaldırın bakalım elleri. Çılgınlar gibi zıplayın şimdi. Harikasınız. Büyükleri ayağa davet ediyorum, büyükleri. Oynamak isteyen büyükler ayağa kalkabilir. İyice kapatacağız. Güzel. Kapat. Şimdi çocuklar, bizim en sevdiğimiz parça gelecek. Herkes bir araya toplansın. Bakalım ne geliyor? Elleri kaldır yukarı, elleri. Elleri kaldır yukarıya. Şöyle duyun, şöyle. Harikasınız. Alkışlar duyun şimdi, alkışlar. Harika. Yemin etme. Evet, sahnedeki çocuklar aşağıya iniyor. Sahnedeki çocuklar. Apache'yi kapatayım mı yoksa? Bütün çocuklar önümde toplansın o zaman. Bütün çocuklar. Geldi. Harikasın. Paylaşıyorlar. Siz ne yaparsanız onlar da aynısını yapacak. Bak arka taraf biliyor. Harika. Hazır mıyız?
Atma. Şimdi gene güzel bir parça gelecek, güzel parça gelecek ama ama bugünü bizlere hazırlayan, bizlere hazırlayan şu Kasım abimiz için bir alkış alabilir miyim acaba? Kasım Bey ve ekibi bugün çok çalıştı ve İsa Bey ve ekibi için bir alkış alabilir miyim? Harikasınız. O zaman şarkı hazırsa ver müziği. Şarkıyı bilenler elleri kaldırsın bakalım. Harikasınız. Evli mutlu. Elleri kaldır. Harikasınız. Kızlar elleri kaldırın. Elleri kaldırmayanlar bu sene sınıfta kalsın. Şimdi hep beraber söyleyeceğiz. Hep beraber söyleyin. Siz söylüyorsunuz. Bir daha. Devam. Harikasınız. Beyefendi YouTube yetkilisi. Çocuklar harikasınız. Sıradaki parça hazır mı? Hazır mıyız çocuklar? Eğlenmeye devam diyenlerden bir alkış duyayım bakayım. Tamam, sizden duydum. Eğlenmek isteyen velilerden bir alkış duyayım. O zaman, o zaman, o zaman. Devam et bakalım D J. Elleri kaldır. Harikasınız. Yerinizi oynamayın. Zıplayın, zıplayın, zıplayın. Siz söyleyeceksiniz. Hazır mısınız? Şimdi sizde. Kaç yaşında çocuk söylüyor bunu bak. Onu benden şimdi çalmayın diyor. Devam et. Elleri kaldır.
Çocuklar, sahnedeki çocuklar aşağı insin. Sahnedeki aşağıya aşağıya palyaçolar. Hemen aşağıya alalım çocukları. Müziği kapatalım. Bütün çocuklar bir sahneden eğilsinler. Sahnede gözünüz olmasın, ben varım zaten. Bir yirmi sene ben yiyeyim ekmek. Şimdi çocuklar, bugünü bizlere hazırlayan büyüklerimiz için bir alkış alabilir miyim acaba? Biz burada eğleniyoruz, gülüyoruz, doğru mu? Bizim güvenliğimizi sağlayan güvenlikler için bir alkış alabilir miyim? Harikasınız. Harika. Peki, İzmir'in kızlarını ve İzmir'in yakışıklı delikanlılarını anlatan bir parça gelsin mi? Hadi bakalım o zaman.
Taktın takalı kanımda dengeler değişiyor.
Barbie bebek. Zıpla.
Bu şekilde bırakıp gittin gideli, ellerim kokunla buluşuyor.
Öp, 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 öp.
Sırta bir şey taktın kanımda dengeler değişiyor.
Bir taktım takalı.
Ateşinle bırakıp yaktın yakalı,
Bu şarkıyı bilenler elleri kaldırsın bakayım.
buluşuyor.
Harikasınız.
Kimisi çılgın gibi, kimisi gibi, kimisi de ayrı çiçek, kimisi
Hazır mıyız? Şimdi, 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 şimdi. Çalacağım parçanın, çalacağım parçanın bir bölümünde hepiniz bağıracaksınız, tamam mı? Hazır mıyız peki? Ver müziği. Alkışla bak, herkes benim yaptığımı yapsın. Elini böyle uzat. Daha kuvvetli, daha kuvvetli. Hazır mıyız? Bana, bana herkes bakıyor mu? Kafayı salla, kafayı.
Yeni ben kim, aynada bakıştım.
Geliyor.
Yeni ben ben miyim kendimle Dünümle bugünüm can ciğer kuzu sarması.
Bu kadar mı ses geliyor?
Geç oldu temiz oldu geçtiğimin karması.
İyi mi?
Yıkadı günahlarımdan benim masumiyetim.
Biraz daha mı? Gel gel, sen gel ha.
Bir melekti sanki, yıkadı günahlarımdan benim masumiyeti.
İstek yok.
Cennetten gelen
Hazır mısınız çocuklar? Eller.